Merhabalar, ben Hüseyin Irmak. Yalın Dijital Dönüşüm ve Süreç İyileştirme Ofisi Grup Lideri olarak görev yapmaktayım. Bu videomuzda Kanban eğitimi ile karşınızdayım. İçeriğimizde neler var dersek, Kanban'ın çıkış yeri, Kanban nedir, Kanban nasıl kullanılır ve faydaları nelerdir? Çıkış yeriyle başlayacak olursak, bir grup Toyota yöneticisi 1950 yıllarda Amerika'ya yaptıkları gezide fabrikaların nasıl bir sistemle çalıştıklarını görmek için firmaları ziyaret ediyorlar. Ziyaretleri sonrasında girdikleri bir süpermarketin ürünleri raflama şekilleri dikkatlerini çeker ve kendi fabrikalarında bu sistemi uygulamayı düşünürler. Sonrasında Japonya'daki fabrikalarda uygulanması ile ortaya çıkmıştır. Peki Kanban nedir? Kanban, kartlı bir sinyalizasyon sistemidir. Malzeme akışını kontrol etmek için kullanılan görsel bir araçtır. Operasyonlar arasında geriye doğru bilgi akışını, ileriye doğru da parça akışını sağlar. Üretim ve lojistik operasyonlarında neyi ne zaman, ne kadar üreteceklerini ve nereye göndereceklerini söyler. Kanban doğru uygulandığında bilinen en etkin sürekli iyileştirme aracıdır. Malzemeyi ve iş emrini eşleyerek görsel yönetim olanağı sağlar. Kanban'ın yararları ise müşteri talebine göre üretim yapılmasını sağlar. İtme tipi üretimde prosesler arası stok oluşur ve yönetilemez. Çekme tipi üretimde ise bir sonraki proses ihtiyacı kadar ürünü çeker ve bir önceki prosese çekilen ürün kadar kanban akar. Bir önceki proses ise akan kanban kadar üretim yapar. Böylelikle iki proses arasında sadece belirlenmiş sayıda stok oluşur. Çekme sistemine bakacak olursak, istasyonlar arasında bir önceki veya bir sonraki istasyonun hangi ürünü ürettiği ve ne kadar ihtiyacı olduğunu sinyalini veren bir araçtır. Örneğin bir istasyon bir önceki istasyonun üretmiş olduğu ürünleri kullanmaya başlar. Kutunun üstündeki kanban kartı boşa çıkar ve bir önceki istasyona akar. Bir önceki istasyonda bu ürünün üretildiğini anlayarak üretilen ürün kadar siparişi hazırlar ve süpermarkete yönlendirir. Bir istasyon kendinden önceki istasyondan ürün talep etmediği sürece tedarikçi istasyon ürün üretmez. Yani her istasyon kendinden önceki istasyonun müşterisi durumundadır. İsterseniz bir de Kanban kartı üzerindeki içeriklere bakalım. Üretim veya çekme kanbanı bilgisi, kartın numarası, firmanın parçaya vermiş olduğu numara, müşteri parça numarası, ürünün ismi, tedarikçi proses, müşteri proses, yani parça nereden geliyor, nereye gidiyor, stok adresi, kasa tipi, kasa içi miktarı ve barkod gibi içerikler bulunabilir. Gelin bir de Kanban'ın bize faydaları nelerdir onlara bakalım. Dolaşımdaki stok ve mamulün sayısını standartize eder ve sürekli iyileştirilmesi için bir baz oluşturur. Bu sayede maliyet kaybı ve stoklarla ilgili israfı şeffaf hale getirir. Bu şeffaflık ise iyileştirmenin öncüsüdür. Değişen müşteri ihtiyaçlarını ve beklentilerini karşılamak için planlama ihtiyacının minimumunu indirir.
Büyük ölçüde üretim yönetimini atölyeye verir ve üretim planlamasını hat yöneticilerinin yapmasını sağlar. Farklı akış hızlarına sahip proseslerin birbiriyle senkronizasyonunu sağlayan bir araçtır. Her prosesin bir önceki prosesten ihtiyacı kadar ürün çekmesini sağlar. Görsel bir üretim planlama aracıdır. Kısaca özetleyecek olursak, Kanban, yalın üretim tekniklerinden biri olup üretimi yönetmek için kullanılan görsel bir araçtır. İstasyonlar arasındaki haberleşmeyi sağlayarak hangi istasyonun neye ihtiyacı olduğunun haberini verir. Bir istasyon kendinden önceki istasyondan ürün talep etmediği sürece tedarikçi istasyon ürün üretmez. Her istasyon kendinden önceki istasyonun müşterisidir. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakabilir ve bir sonraki videolarımızdan haberdar olmak için Coşkunöz Eğitim Vakfı kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.